Başbakanın Karaman mitingi bölünmesin diye öğle ezanı yarım saat geç okundu. Cumhurbaşkanının da Elazığ'da bir açılış programından dolayı Cuma namazı 45 dakika geç kılındı. Bu hususta ne söylemek istersiniz? Ben bunları duymadım ama Cuma namazı olsun, diğer namazlar olsun, ezanın biraz geç okunması haram değil. Eğer gerekli olursa böyle bir şey yapılabilir ama gerekli miydi? Gerekli miydi? Yani başbakanın mitingi bölünmesin diye ezanı geciktirmenin bir gereği var mıydı? Bence yok. Başbakan ona göre planını yapsaydı, namazdan sonra başlasaydı olabilirdi. Ama program çok yoğun olduğu için mecbur kaldılarsa onu bilmem. Yani buna benzer durumlar şık durumlar değil. Yanlış anlaşılmaya müsait durumlar. Ama eğer bana bir hoca olarak fıkhen caiz mi diye soruyorsanız caiz. Yani ezan geç okunabilir. Bir ihtiyaca binaen geç okunabilir. Bunda bir mahsur yok. İlla namazın vaktinin girdiği anda okunması gerekir diye bir kanun yok. O vakit içerisinde, namazın vakti içerisinde ezan okunabilir. Ama hani durduk yere böyle bir şey yapmanın gereği yok. İnsanlar bunu yanlış anlar, tepki gösterir. Bunu dikkate almak icap eder. Bence çok doğru bir hareket olmamış. Ama fıkhen caiz mi? Evet caiz. Yani biz buna haram diyemeyiz ya da büyük bir hata yapılmış diyemeyiz.